Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün vişne soslu muhallebi yapacağız öncelikle. Bisküvilerimizi toz haline getirelim. Şöyle çektiğimiz bisküvilerimizi şöyle tabanına koyuyoruz birer yemek kaşığı olacak şekilde. Şöyle geri kalanını da eşit dağıtayım. Şimdi muhallebimiz için 1 litre sütümüz var. Şöyle 1 su bardağından bir parmak noksan şekerimiz var. Bir paket vanilyamız var. 4 yemek kaşığı da mısır nişastamız var. Onu da ilave ediyorum. Muhallebimizi öncelikle pişiriyoruz. Ocağımızın altını yaktım. Muhallebimizi pişiriyoruz. Karıştıra karıştıra. Muhallebimizi kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Muhallebimiz istediğimiz kıvamı aldı. 2 dakika daha bu şekilde pişirip altını kapatacağım. Artık altını kapatıyorum. Şöyle bardaklarımızın üzerine döküyorum.
Şimdi sosumuz için şöyle 2 su bardağı su ile 1 yemek kaşığı tepeleme nişasta. Şurada 4 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Şöyle nişastamız topaklanma yapmasın. Biraz karıştırdıktan sonra şöyle 200 gram vişnemiz var. Vişnemizi de katıp ocağa pişirmek için alıyoruz. Şöyle bir taşım kaynattıktan sonra blender geçiriyorum. Blenderımızdan geçirdim. Pişirmeye sosumuzu devam ediyorum. Kıvam alana kadar sosumuzu da aynı şekilde pişiriyorum. Sosumuz kıvam almaya başladı. 2-3 dakika daha bu şekilde pişireceğim. Soğuk, böyle sıcak günlerde soğuk soğuk çok güzel dolapta beklettiğiniz zaman hafif tatlı oluyor arkadaşlar. Rengi de harika oldu. Şimdi sosumuzu hazırlamış olduğum muhallebilerimizin üzerine döküyorum. Muhallebilerimiz soğudu. Eğer soğumadan dökersek birbirine renkler karışır. O yüzden soğumasını bekleyelim. Mesela bunun gibi. Bu tam soğumamış. Birbirine karıştı. Bu şekilde hepsini hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde harika oluyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.